Şimdiki deneyimizde soğan zarını yakından inceleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler mikroskop, soğan, Lugol çözeltisi, metilen mavisi, su, büyüteç, bisturi, pens, lam, lamel ve damlalık. Öncelikle şöyle çözeltileri bir kenara ayırabiliriz. Soğanımızı önümüze alalım ve küçük bir parça etli kısımdan alalım. Büyüteçle inceleyelim. Büyüteçle incelediğimizde soğanın parlak bir yapıya sahip olduğunu zarının görebiliyoruz. İçteki küçücük damarlı yapıyı görebiliyoruz. Ancak çok fazla da bir şey göremiyoruz. Şimdi bakalım mikroskopla incelediğimizde daha farklı olarak neler göreceğiz soğan zarında. Öncelikle lamı önümüze alalım. Bir damla su damlatalım lamın üzerine. Evet. Ve soğan zarından bir parça kesit alalım. Evet, bu şekilde zarını soğandan ayırabiliyoruz. Evet. Ve bu zarı suyun üzerine koyalım. Evet. Ve şimdi lameli kapatacağız. Önce lameli soğan zarının üzerine 45 derece açı yapacak şekilde koyalım, yerleştirelim. Hava kabarcığı kalmaması için bunu yapıyoruz ve kapatıyoruz. Evet, şu anda preparatımız hazır. Şimdi mikroskopumuzu açalım. Klipsin ucuna takalım. Evet. Öncelikle en küçük mercekle, yani 4 büyütmeli objektifle bakıyoruz. Ve kaba ayar düğmesini kullanarak soğan zarını görmeye çalışıyoruz.
Evet, şu anda soğan zarı görünüyor. İnce ayarla da daha da netledim. Evet, şimdi artık objektifi büyütebilirim. Daha net bir görüntü elde etmek için. 10 büyütmeli objektif kullandım. Yani 10 çarpı 10, 100 kat büyütme ile şu anda soğan zarını inceliyorum. İnce ayarla netliği arttırıyorum. Evet, şu anda soğan zarındaki hücreleri, hücre çeperini görmemiz mümkün. Evet, net bir şekilde görebiliyoruz hücreleri. Hatta hücrenin çekirdeğini de görebiliyoruz. Soğan zarındaki hücreyi, bitki hücresinin oldukça net bir şekilde görebiliyoruz şeklini. Şimdi bir kez daha büyütelim. Ve evet, hücreler artık çok daha büyük. Diyaframımızı açalım. Işığa gereksinimimiz var. Daha net bir görüntü elde edebilmemiz için. Soğan zarını bu şekilde inceledik. Su kullandık. Şimdi yine soğan zarını yeniden inceleyeceğiz. Bu sefer su değil de Lugol çözeltisi kullanacağız. Aynı işlemi yeniden yapacağız. Yine lamı alıyorum. Lamın temiz olması gerekiyor. Evet. Şimdi damlalı boşaltayım. Lugol çözeltisinden bir damla alacağım. Ve lama damlatıyorum. Evet. Boşaltalım. Yeniden soğan zarını soğandan çıkaralım. Evet. Ve zarı dikkatlice lamın üzerine yerleştirdim. Lamel alıyorum bir tane. Lameli önce 45 derece açı yapacak şekilde lamın üzerine koyuyorum ve kapatıyorum. Şimdi yeniden preparatı inceleyelim. Merceği küçültelim. Nesne tablomuzu yerleştirelim preparatı. Evet, şu anda Hücreleri, hücre duvarını görebiliyorum. Evet, çok daha net bir görüntü var karşımda şu anda. Şimdi objektifi büyütelim ve ince ayarını yapalım. Evet. Lugol çözeltisi sayesinde hücre zarını ve çekirdeği çok daha net bir şekilde görebildik. Şimdi de metilen mavisi kullanalım. Bakalım metilen mavisi bize başka neleri gösterecek? Yine aynı şekilde lamı önüme alıyorum. Pensi kullanarak önce metilen mavisini dökelim, sonra soğan zarını. Evet, şimdilik soğan zarını kenara bırakayım. Metilen mavisini açalım. Bir damla metilen mavisi. Evet. Yeniden soğan zarı alayım. Evet. Aldım soğan zarını. Lamın üzerine koyduk. Ve bir tane lamel alalım yeniden. Lameli 45 derece açıyla önce yerleştiriyorum. Sonra kapatıyorum. Evet, kapattık. Şimdi yine bu preparatı nesne tablosunun üzerine koyuyorum. Ve bakalım objektifimizi önce küçültelim netlemek için. Evet, şu anda yine çok uzaktan küçük bir şekilde hücreleri görebiliyoruz. Hücre zarlarını görebiliyoruz. Şimdi objektifi büyütelim. Evet, hücre zarları daha net bir şekilde görünüyor. Hücreler, soğan zarı hücreleri. Bir kez daha büyütelim.
Evet, artık organelleri de görebiliyoruz. Hücredeki organelleri. Evet. Hücre zarını, çekirdeği net bir şekilde görebiliyoruz. Kofulu görebiliyoruz. Evet. Metilen mavisi bazı organelleri de görmemizi sağladı. Evet. Evet, bu deneyimizde soğan zarının hücrelerini mikroskopta yakından inceledik.